Yaz sıcakları bastırdı ve orman yangınları ne yazık ki ardı ardına geliyor. Bu kez de Tekirdağ Şarköy'de ormanlar alevlere teslim oldu. Yangın evlerin olduğu yerlere kadar dayandı. Hatta alevler Çanakkale'nin Gelibolu ilçesine de sıçradı. Ekiplerin canla başla mücadelesi sürüyor. İşte orman yangınlarındaki son durum.
Ateş çemberindeki evler boşaltıldı, hayvanlar kurtarıldı. Tekirdağ'daki yangın Çanakkale'ye ulaştı. Şarköy'de tarım alanında çıktı ilk kıvılcım. Rüzgarın etkisiyle kısa sürede büyüdü, ormana sıçradı.
Yangının çıkış sebebiyle ilgili kesin bir şey olmamakla birlikte 2 gün önce bir kuş tele çarpmış ve aşağıda zaten böyle bir yangın oluşturmuş.
Ekiplerin havadan ve karadan müdahalesi başladı. Yerleşim yerleri alev kapanının ortasında kaldı, köyler tahliye edildi.
Ali Cenab yolu kapandı.
Şu an gördüğünüz yerdeki alan yanmaya devam ediyor.
Gece saatlerinde yangın Gelibolu'ya sıçradı. CNN Türk ekibi alevleri böyle görüntüledi.
Gece saatlerinden itibaren Tekirdağ'ın Şarköy ilçesinden başlayan orman yangını yayıldı. Yoğun bir şekilde alevlerin etkili olduğunu görüyoruz.
Ekiplerin yangını söndürmek için cansiperhane mücadelesi devam ediyor. Ayvacık ilçesinin Naldöken köyünde de orman yangını çıktı. Alevler hızla yayılırken evler böyle yandı. Tedbiren 4 köy boşaltıldı. Tuzla köyünde yürüyemeyen yaşlı bir kadını itfaiye ve jandarma ekipleri böyle tahliye etti. Restorasyon aşamasındaki 659 yıllık Murat Hüdavendigar Camii'nin bahçesindeki tarihi mezarlar zarar gördü. Saatler sonra sevindiren haber geldi. Yangın kontrol altına alındı.